Selam gençler, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore Survival oynuyoruz. Ee, arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. Önceki serim. Bir dakika. Önceki serim. Sade Survival serim. Silindi. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmam lazım. Geldim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hardcore'u bilmiyorsunuz arkadaşlar. Küçükten bir açıklayayım. Hardcore e, oyun tamamen zor modda, hilelerin kapalı olduğu, çok hızlı acıktığımız ve bildiğiniz gibi Minecraft'ın ana teması yani öldüğümüzde yeniden doğmak. Hardcore bunu engelliyor ve ölünce yeniden doğamıyoruz. Yani tek bölüm, yani öldüğümüzde seri biter. Onun gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, bu videoya güzel bir like serisi gelirse bu videoya aslında görüntülenme. Buna on dört görüntülenme gelirse bu videonun yok bu serinin iki gelecek ve direkt bir köyün yanında basmışsın. Bu bizim için çok iyi. Çünkü yemek sorunumuz olacak. Neyse. Hazırsanız videoyu başlayalım. Direkt e, şurada buğdaylar vardı. Bunları almak istiyorum. Çünkü yemek sorunumuz olacak bildiğim, söylediğim gibi. İki tane ekmek mis. Şimdi köylüler üzgünüm ama ben su ne bu? Ha, patates ne ne olursa. Patates patates patatesler de iyi duyurur. Ama bazı bazılarını ekimde kullanmalıyız. Mesela bunlar. Şunu alabilir miyim? Sağ ol kardeşim. Posmamamız lazım. Çünkü kasarsak bildiğin acayip iyi acıkıyoruz. He, ve bonus sandık ne oldu deyin. Bonus sandık yok. Çünkü hardcore'da bonus sandık da. Tamam, bu ev güzele benziyor. Golem var orada. O golemi keseriz böyle birden. Heh, yatak. Yatak en önemlisi. Ve oyun zor modda olduğu için iskeletler neredeyse hiç ok kaçırmıyor. Bak burada da var. Kulenin tepesi. Ben yok ya. Bu ev beğenmedim. Şimdi sur, şuradaki evlere bakacağım. Aha, saman balyası. Benim aradığım şey. Heh, tamam. Bu da olur. Tamam, şunları bir alalım. Bunlar iş görür zaten. Elmaları al, patates. Patatesleri al. Bir sandığı alalım.
Çok fazla acıktım. Yani bakın hardcore olduğunu nereden anlıyorsunuz? Bakın mesela cam barımızda böyle göz gibi bir şey var. Göze benziyor. Oradan hardcore'da olduğumuzu anlayabiliyoruz. Şu an çok da fazla kasmayı istemediğim için yürüyorum. Ve şunları şu anlık söylesini atmak istiyorum. Elmalar kalsın, havuç maması at. Şunu bire, şunu iki al. Tamam. Ağaç kıracaktım ama ilk önce şuradaki balyaları alacağım. Kosmadığım için çok da acıkmıyorum. Sonra da şuradaki hatta alayım ya. Ben bu köyü en, en iyisi iyice bir soyayım. Yani hırsızlık olacak ama. Hmm. Siz hırsızlık yapmayın, onu söyleyeyim. Ama Minecraft'tasınız. Serbestsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben şuradaki eve bakmadım galiba. Doğru hatırlıyorum değil mi? Hmm, güzel. Şuradaki meseleleri de alalım. Aynen galiba bakmamışsın. Hmm, çok da iyi bir şey yokmuş zaten. Çok güzel de bir şey yok. Tamam atalım. Şuradakileri alalım. Hmm. Ah! Aha aradığım şey. Demirci hiç aramadım ama. Şimdi kosabilirim biraz. Çünkü yemeğim bol. Tamam. Ama aa. Umarım arkadaşlar elmas çıkar. Arkadaşlar elmas çıkarsa buraya güzel bir like serisi istiyorum. Hadi be. Çıkmadı. Olsun, demirler iyidir. Şu an dokuz tane demirle iyiyiz. Şimdi şunları alalım. Tek tek. Bunları alalım. Sen demirci bizim için çok iyi oldu. Neden onu söyleyeyim. Çünkü demirler çok madenlere falan inmeyi sevmiyorum. İnmekten de korkuyorum zaten. Telefonda eskiden o, o, o demin bir ses geldi. Galiba köylü yaptı. O zaman şuradan bir tane ağacını alayım köylü. Çubuğum var zaten. Şimdi direkt benim şey yapmam lazım. Hmm. Köylü bak şu sesi çıkarma bir dur gibi. Bak. Delirtme beni köylü. Tamam mı? Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle al. Çat çat. Bunları zaten şöyle al alabilirim. Bir tane de kılıç yapacağım. Ama kılıç için tabii ki şeyim yok.
Şu anda hiç acıkmadım. Bu çok iyi. Şu demirleri şunu da alayım. Şunları da alayım. Bunlar da lazım. Şunun gerisine gerek yok. Aa bekle, lav da lazım. Hem de çok fazla lazım da. En önemlisi şey lav. Şimdi arkadaşlar ben buradan iki tane kova yap. <laughs> Yani demirim bitti. Niye kova yapacağım? Çünkü Nether'a gideceğim. Arkadaşlar elmas bulmaya gerek yok Nether'a gitmek için. O, onu da söyle. Heh, sıcak şey. Güzel. Şunları da söyle attım da. Bir dakika, şunları da atalım. Heh, şu an iyi. Şunu geri al. Tamam. Son az şuradaki çanı da alacağım. Ee, iksir tezgahlarını almadım. Onları almaya gideceğim. Şimdi. Şimdi su şöyle alalım. Taş devrinde ilk bölüm çok güzel oldu hardcore'a göre. Yoksa çok zor arkadaşlar. Cidden bakın. Çok zor. Size hatta bunu sonraki bölümlerde göstereyim. Ama başka bir tane de. Başka zaman. Çünkü arkadaşlar şey, ölünce ne olduğunu göstereceğim. Game over yazıyor. Yani oyun bitti yazıyor. Heh. Tamam, buradakini de alalım. Aç gözlü değilim. Biraz öyleyim. Bu zamana kadar şu taraflara doğru git gitmeyeceğim. Arkadaşlar kılıcım falan yok. Buradaki ineklere şu anlık lazım değil. Elmam, elmam falan var. Evet. Buz vadisi. En sevmediğim bölge. Domuzlar falan da iş görmez yok. Bana inek sarı yatak iyi. Buradan birazcık bal kabağı alayım. İleriki bölümlerde bun, bunlar çok işime yarayacak. Al sonra. Yatağın o köy bizim için çok iyi oldu. Çünkü çok zor gelişmek. Ve çöl. Çöl. En sevmediğim oyun yeri. Kaplumbağalar. Kaplumbağalar çölde ne arıyor? Öyle deme, benim köyüm değil mi? Aynen geldiğim. O zaman şu taraflara doğru gidelim. Orada yeni köy mü? Yok artık. Gece oluyor. Gece olmaz. Yes. Burada tavşan var. İskelet görünüyor. Beyaz beyaz bir de. Tamam. Kos, kosmak da serbest.
Şimdi şu taraflara doğru gideceğim. Ama bir günlüğümüzü çölde takılmak istiyorum. Hem yeni bir tasarım alırız. Şaka yaptım. Almıyoruz. Aa, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Niye bu kadar korkuyorum? Yatağım var. Neden bu kadar korkuyorsun demeyin. Bir yaratık, bir iskelet özellikle. Bizim için en tehlikelisi patırıyor. Sen de, sen de. Şu yatağımızı alalım. Neden burada durdum? Çünkü burada hatırlıyor musunuz? Bir, ya Sade Sarıoğlu'nun birinci bölümünde karşılaşmıştım ya. Aa, demir. Hmm. Neyse buraya da sonraki bölüm gidelim. O zaman arkadaşlar biz bir şuraya bir kurulalım. Şöyle yani şunları al. Sen, sizlere gerek yok da. Sandıklar mandıklar bizim asıl hedefimiz şimdi. Heh. Şimdi saman maman saldım. Ekmek kalsın, torç kalsın, seni at. Şimdi şunları şöyle yapalım. Şimdi neden bu kadar ısık yapıyorum? Çünkü olduğum yerde canavarların doğmasını istemiyorum. Neyse bu bölümlük bu kadar yeter mi? Şu biyomu da hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim gelmiş. Ee, bu arada acıkmış. Ölürsek oyun biter. Şu an korkuyorum ya. Love. Hmm. Love. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sınırsız lav kaynağı oluyor mu? Umarım oluyordur. Çünkü çok lazım yani. Şimdi şurada deneyeceğim. Umarım oluyordur. Büyük ihtimal oluyor ama. Yani sınırsız su kay... Korkuyorum. Bismillah. Hadi. Hayır. Bir iki yere de şöyle koy. Şöyle koyunca olmaz. Yahu. Ben yapmak istiyorum. Bakın. Olmuyor ya. Hayır ya. Benim acilen lava ihtiyacım var. Al işte. Yine mi ya? Bak şurada, şurada bir biyom var. Şurada sevmediğim biyom var. Arkadaşlar biz korsan olacağız. O kesin. La, ben lavı nereye koydum? Alalım şu lavı çünkü korkuyorum. Korkmuyor da değilim yani.
Bu videonun başlığını da buldum. Ah temiz. Şimdi bu madene insan mı? Direkt yiyip inmem. Yok mu? <laughs> Yok mu? Cidden yok mu? Yok. <laughs> Ay, çok bekle, şu lav kovalarını bir benim bırakmam lazım. Aslında şey bulsam daha hayırlı olur. Neydi? Arkadaşlar bir on altı üçte oynuyorum. Ve bu sürümde hardcore en zor şekilde. Çünkü Nether'da piglinler var. Zombi domuz adamlar var. Zombi piglin. Bakın zombi piglinler var. Sonra yeni yerler geldi. Çok güçlü canavarlar geldi. Yani ben çok korkuyorum o yüzden. Korkmuyor değilim. Arkadaşlar size bir, bir şey söyleyeyim mi? Ah! Dol ya, dol ya, dol. Bismillah. Bismillah. Ay. Abi. Çok aşırı tepki verdim. Özür dilerim ama neden aşırı tepki verdim? Çünkü <sighs> çok korktum. Ben çok korktum. Yani hardcore yani. Hardcore'dan bahsediyoruz şu an. Hardcore. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Bekleyin. Neyse geldim. Evet arkadaşlar geri geldim. Neyse o zaman ya bu videodan bu kadardı. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün size troll yapacağım aslında. Aynen bak. Troll. Çok korktum. Tav tavşan. Neyse. Arkadaşlar o zaman şuradan video. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Neyse. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dur bir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle hardcore serisinin gelmesini isterim. Like atın. Arkadaşlar ve dua edin. İnşallah bu, bu seri silinmez ya. Yoksa çok üzülürüm. Dua edin bak. Üzülürüm yoksa. Dua edin. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse abone olmayı unutmayın. Abone olun. Abone, abone, abone. Bir dakika. Söyle. Abone olun arkadaşlar lütfen. Ve like atın. En yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açın. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.
Dın dın.